Yaşı geçen bir insan maddi zorluklar yüzünden ve bazı sebeplerden dolayı bu yaşına kadar, yaşı da otuz üç olmuş, evlenememiş ve şu anda da evlilik için maddi durumu hiç yeterli değil. Bu kişinin bir yakını tarafından kredi çekilip evlendirilmesi caiz midir diye sormuşlar.
Rabbim e, bu kardeşimiz ve bu kardeşimiz gibilerine tez zamanda yardım eylesin inşallah.
Amin inşallah.
E, tabii taraflara da insaf nasip eylesin. Çünkü evlilik e, aslında çok zor bir müessese değil. Bunu zorlaştıran e, tarafların hmm. aileleri oluyor. E, istekler oluyor. İstekler e, belli merhalelere ulaşınca da bu ciddi anlamda maddi bir külfet halinde olarak karşımıza çıkabiliyor. E, o yüzden burada toplum olarak bu noktada eğer e, duyarlı olursak bu gibi suallerle de pek karşılaşmayız. E, peki kardeşimizin sualine cevap verecek olursak ne diyebiliriz? Diyor ki e, evlenmek istiyorum, yaşım geldi ancak evlenemiyorum, maddi imkanım yok. E, krediye müracaat etsem caiz olabilir mi? Kredi faizli bir sisteme girebilir miyim? Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki nikah benim sünnetimdir. E, bu hadis-i şeriften istidlal ederek fukaha diyor ki evlenmek kişinin konumuna göre farklı hüküm alabilir. Bazen vacip, bazen sünnet, bazen de mekruh olur. Hı hı. Şöyle ki bir insan düşünelim, maddi imkanı yerinde, evleneceği hanıma bakabilir her yönüyle hı hı. ve evlenmemesi durumunda da harama düşecektir. Böyle bir kişinin evlenmesi vaciptir.
Evet.
Eğer harama düşme durumu yok, mutedil bir konumda ise ve alacağı hanıma da bakabilme imkanına da sahip ise, zulmetmeyecekse bu kişinin evlenmesi sünnettir. Hadis-i şerifte meşhur olan kişi. Bunun bir tık altına geldiğimiz zaman e, zulmetme korkusu var, endişesi var, hanımına bakamayacak, her yönüyle sıkıntı çekecekse böyle bir kimsenin evlenmesi ise mekruh olarak karşımıza çıkmaktadır.
Burada bir parantez içinde şey sorayım hocam. Mekruh ve vacip kısmı var ya hocam.
Evet.
Şimdi zengin adam evlenme imkanı da var. Ama e, yani kendi sıkıntılarından dolayı veya psikolojik karakterinden dolayı kadına, eşine e, zulmetmekten korkuyor. Bu durumda aynı mı?
Aynı olaydır. Zaten bir bütündür. Yani benim imkandan kastettiğim sadece maddiyat değildir.
Hı. Anladım.
Ee, yani evlilik hukukunu yerine getirebilecek kuvvete sahip. Bu dediğiniz gibi e, ahlaki yapı olarak da, hmm. karakter yapı olarak da, maddi imkan olarak da bir bütündür. Tek olarak ele alınmaz.
Evet.
Yani dediğiniz gibi insanın maddi imkanı vardır ama ahlak olarak zulmedici bir ahlaka hmm. sahiptir. Böyle bir kimsenin evlenmesiyle kesin kadına zulmedeceği biliniyor ise bu kişinin evlenmesi de mekruh olacaktır.
Ama harama da düşüyorsa orada değişir mi?
İşte böyle bir durumda e, harama da düşme konumunda olsa burada şöyle bakılacak.
Ha, tamam.
E, elbette e, bir haramı def etmek bir maslahatı celbetmekten evladır. Hı hı.
Ama bu noktada bu kişiye farklı tavsiyeler vardır.
Evet.
E, nedir o farklı tavsiyeler? İşte e, mekruhtur diyoruz ya bunun evlenmesi, kadına zulmedecek.
Hı hı.
Üçüncü bir şahsın hakkı işte oruç tutmak suretiyle, e, nefsini köreltecek bir takım eylemlerde bulunmak suretiyle e, kendisini o şeyden uzak tutmak veyahut da madem ki ahlakıyla alakalıysa onu düzelterek e, o problemi kendinden kaldırarak evlilik müessesesine girmektir.
Kören. Kim?
E, dolayısıyla yani evlilik meselesini e, tek bir kalem olarak ele almak doğru değil. Kişinin konumuna göre, durumuna göre e, hukuksal olarak farklılık arz edecektir. Ama ne olursa olsun bir insanın harama girmesiyle beraber evlilik yapmasına ruhsat verilemez. Yani kredi kullanmak massa bildiğimiz bir haramdır, evet. Faizli bir sistemdir. Bu velev ki evlilik gibi e, sünnet olan veyahut da teşvik edilen bir e, amaç için olsa bile buna asla ruhsat verilmez. Bu doğru bir şey değildir. E, dediğimiz gibi yani farklı şekillerde de bu olabilir. O maddiyata e, çok fazla ihtiyaç göstermeyen veya çok fazla talep olmayan kişiler aranabilir. E, bu şekilde insanlardan belki bu noktada e, yardım talep edilebilir. Yani e, maddi ve manevi olarak bu noktada destek olun diye. Ama e, faizli bir müesseseye gitmesine, ki zaten ifadesinde kendisi de değil bir arkadaşı yardımcı olacak diyor. E, kredi çeki.
Benim için kredi çekecek diyor.
Yani o arkadaş kredi çekme yerine, ki bu krediyi bu ödeyecektir neticede, bir borçlanmadır. Bunun borç alması, Karz-ı Hasen müessesesini bir nevi inf- evet. yani yürürlüğe sokmak bu kişi için elzem olacaktır.
İşte maalesef bu zamanda da e, böyle kişileri bulmak çokça zorlaşıyor. Bir de özellikle e, evlilik yapılırken karşı tarafın istekleri, erkekler çok mağdur oluyor bu anlamda, yani evlenirken maddi anlamda.
Evet.
Neden? on tane bilezik, işte evin eşyaları, o su bu su, katlar, yatlar derken bayağı bir sıkıntılar yaşanıyor. Aslında burada iki tarafta birbirine e, toleranslı davranmış olsa, e, birbirlerine karşılıklı anlayış olsa, evet.
İşte diyorum yani evlilik dediğimiz olay çok basittir. İki tarafın bir araya gelerek iki tane şahitler huzurunda icap ve kabulü akdetmeleridir. Yani çok basit bir olaydır. Bunu zorlaştıran taraflardır. Yani tarafların evet. belki aileleridir. Taraflar bile değildir. Yani bunu işte ne derler, e, ne olur gibilerinden işte e, isteme ayrı olacak, söz ayrı olacak, nişan ayrı olacak, düğün ayrı olacak ki hepsi de düğün gibi olacak.
İnşallah ayrı olur.
E, bunlar ciddi anlamda bir külfet. İşte isteme elbisesi farklı, söz elbisesi farklı, nişan elbisesi farklı ki yani neleri görüyoruz, duyuyoruz. Bir elbise ömründe sadece bir kere giyilmek üzere alınıyor ve büyük paralar ödeniyor.
Evet.
Ki ömürde sadece bir kere giyilecek, başka bir zamanda giyilmeyecektir. Yani bunlar ciddi anlamda israftır.
Ömrü boyunca onu kul şey yapacak ya hocam.
Ama konuşacak sadece.
Konuşacağı. Evet.
Yani oysa bunlar insana huzur getirmez.
Maalesef.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor, e, evlilik dört şeyden dolayı yapılır.
Bunların dördüncüsü ki dindarlılıktır. Hmm. Bu sadece kadın için geçerli değil, erkek, erkek için de geçerlidir. Ki dindarlılıkla eğer bir evlilik, yani eş seçiminde kişi bunu gözeterek eş seçecek olursa, bir bayan veya bir bayan erkeği bu şekilde seçerse orada huzur olur, mutluluk olur, çünkü saygı olur. Ama diğerleri işte güzellik elde edene kadardır. Elde ettikten sonra bitecektir. Mal mülk asla insana huzur getirmez. Belki daha fazla huzursuzluğa sebebiyet verir. Nesep yönüyle fakirlenme de karşı tarafın seni ezmesine sebebiyet verir ki bunlar hepsi dünyevidir ki dünyada bile huzur vermez. Hı hı. Ama dindarlılık, ahlak hem dünyada kişiye huzur verir hem de kişinin ahiretini kazanmasına sebebiyet verir ki Rabbim ümmeti Muhammed'in yuvalarını bu kriter üzerine kurmasını nasip etsin.
Evet. Amin.
Kurulmuş olan yuvaları da bu tarzda, bu şekilde olmalarında noktasında da Rabbim cümlemize muvaffakiyetler ihsan eylesin inşallah.
Amin inşallah. Yani ben buradan teşekkür edeyim o zaman hocam. Hem eşime hem ailesine. Biz evlenirken yani doğru düzgün imkanımız da yoktu. Ee, hiçbir şey istemediler. Yani olan neyse onunla yapalım dediler.
Allah razı olsun.
Ve sonrasında da yani şu zamana kadar hala borç ödeyerek belli bir noktaya geldik. Elhamdülillah bu anlamda da her iki tarafında ailenin de ve e, erkeğin de kadının da bu anlamda duyarlı olmasını buradan tekrardan yinelemiş olalım.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Allah bu şekilde olanlardan razı olsun inşallah.
Amin inşallah. Allah razı olsun.